Bugün arkadaşlar tekrar bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Harbiden. Biliyorsunuz ki arkadaşlar önceki bölümde bir tane kedi bulmuştuk. Ben kedinin adını koymayı unutmuştuk arkadaşlar. Kedimizin adını ben Kaplan koymak istiyorum arkadaşlar. Çünkü rengi kaplana benziyor. Gördüğünüz gibi. Bu bölümde arkadaşlar ev yapacağız arkadaşlar. Zaten hiç kimsenin sevmediği bir şey var. Köy falan buldukları zaman o evlerde kalınmasını ben de sevmiyorum. Zaten siz de sevmiyorsunuzdur. O yüzden ben ağaç toplayacağım. Şu an gördüğünüz gibi 15 tane ağacım var. Ama bu ağaçları ben nereden aldım derseniz arkadaşlar size göstereyim. Bir dakika. Şuradaydı. Zaten ağaç dökülmeye başlamış. Ben bu ağaçları şey yaptım. Kestim. De aldım arkadaşlar. Hiçbir şekilde game mode'dan almadım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Buradan ben biraz odun falan alacağım arkadaşlar. Tabi buraları keseceğim. O zaman ben bir balta yapayım arkadaşlar. Baltadan sonra hemen yapmaya başlarız. İçeriye gir abim. Şunları dönüştür. Bir tane yeter. Hatta biraz daha dönüştürelim. Şuraya şunu koyduk. Arkadaşlar ben unutmuşum. Önceki bölümde 2 tane elmasımız vardı. Ben de bu elmaslar nereden geldi diyorum. <laughs> Tabii ki de elmastan bir şey yapmayacağım arkadaşlar şimdilik. Hemen şuradan bir tane baltamızı yaptık. Ve baltayla gidelim. O elması da zaten piramitten bulmuştuk. Bir tane piramit benzeri bir yer vardı. Oradan bulmuştuk. Şu baltayla bir 64'lük falan yapalım. Şunu. Ondan sonra evimizi yapmaya başlayalım. 64'lük bize yeter zaten. Arkadaşlar burada bir tane köpek buldum. Bu köpeği hemen evcilleştireceğim. Yanımda zaten kemik vardı. Önceki bölümden hatırlarsınız. Gel buraya. Ya bunu. Ve arkadaşlar köpeğimiz doldu. Kedimizi korur bu köpek de. Artık ay seni yerim ben. Otur şurada. Tamam. Biz kırmaya devam edelim arkadaşlar şunları. Evet arkadaşlar ben bayağı bir odun kestim. 44 tane olmuş. Bunları hemen dönüştüreceğim.
Bize bu kadar yeter. Geri kalan odunları evde kullanacağım. Sen köpüş yok. Bunun adını ne koyalım ya? Neyse. Sen gel buraya. Diğer bölümde biz senin adını koyarız zaten. Şuraya bir tane yok, uzaklara, şu topraklı olan yere bir tane ev yapacağım arkadaşlar. Zaten şuradaki benim bir tane evim vardı. Odun yetmezse artık oradaki odunları alacağız. İnşallah köpek beni takip ediyordur. Şu anda köpek diyorum çünkü adını daha koymadık. Gel gel gel. Ha, ışınlandı. Gel. Şu tarafa doğru gidelim. Orada bir tane ev yaparız. O evi de zaten ben kıracağım. Şurada bir tane, bir dakika. Önceki bölümde biz eğer bu, vallahi eğer abi daha fazla yapsam mı? Düşünüyorum. Ev yaptıktan sonra bunlar burada kalırsa hala evcilleştireceğim. Ama kalmazlarsa artık yapacak bir şey yok. Küçük koyun var orada. Bir dakika, üstüne çıkmayı unutmuşum. At bize <laughs> geliyor. Kedimizi bu arada oradan alacağım. Haberiniz olsun. Dörtlük yeter bize şimdilik. Bir de şuraya. Oldu mu? Bir tane daha. Tamamdır. Kaç blok olmuş arkadaşlar burası bu arada? Şuraya odunları biz yerleştirelim. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya da gel. Evet arkadaşlar, ben evi şöyle yaptım. Bir tane Enderman geziniyor buralarda. Ama gözüne bakmadığımız sürece bir şey yapmaz inşallah. Evet, ileride gördünüz. Böyle yaptım arkadaşlar ben evi. Şimdi bir de üstünü kapatacağım. Allah, Enderman geliyor. Bir dakika, gözüne bakmazsak iyidir. Böyle değildi ya. <laughs> Bir dakika, basınç yaptık. Basınç diyorum. Bir tane crafting yapalım. Şu anlık rahatız. En azından akşam değil. Akşam olunca büyük ihtimal I am dead olacağız. Şimdi bir de bunlardan lazım arkadaşlar. Bunlardan ben yapabildiğim kadar yapayım. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi buranın bir tepesine çıkalım. Şunlarla.
Bunları kıracağız tabi. Şunları da alalım. Bir dakika <laughs> düştüm. Odunları alalım. Bunlar işimize yarar. At var orada. Evi kırıyordum. Bu arada baltanın gücü bitti bitecek ya. Kır kır kır. Kaç dakika olmuş? 6 dakika. Daha, daha çok var <laughs> arkadaşlar. Şunlardan hemen buraya döşeyelim. Ki odunları zaten kıracağız. Şunu da kır. Tamamdır. Bir dakika, buralara da döşememiz lazımdı. Ben hemen buraları yapayım arkadaşlar. O zamana kadar sizi bekletmeyeyim. Tamamdır arkadaşlar. Ben buranın altını da yaptım. Şimdi sadece yerimiz kaldı arkadaşlar. Bir şundan yapalım. Şunu da içeriden koyalım. Kapımız olsun artık. Tamamdır. Bunları da yeri döşeyeceğiz artık arkadaşlar. Malzemelerden kaçınabilirim. Bunları hemen böyle kıralım. Yeri döşeyelim. Evet arkadaşlar, ben yeri de döşedim. Şuradan bir tane ağaç kırıp hemen geleceğim arkadaşlar. Yerimizi çünkü döşeyemedim tam. Bir yer açıkta kaldı. Orayı da ben yapmak istiyorum. Bunun için geldi şu anda. Hemen kıracağım. Bu kadar odun yeter arkadaşlar. Hemen evimize gidelim. Orada da yaparız artık evimizi. Buraya ne olmuş? Neyse. Açık kalan yeri burasıydı arkadaşlar. Buraya hemen ben bir kırayım. Sizi bekletmeyeyim. Tamamdır arkadaşlar. Ben burayı da hallettim. Evimiz hazır. Böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Zaten yatağımız da vardı. Ben hemen kediyi getireyim en iyisi bu eve. Yoksa akşam olacak. Ben hızlıca kediyi arkadaşlar getireyim buraya. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, eve geldik sonunda. Kedi kalkar mısın acaba? Tamam. Gel seni de götüreyim artık.
Tamamdır arkadaşlar, ben kediyi de buraya getirdim. Köpekle beraber artık oynarlar. Nerede köpek? Burada. O zaman hemen uyuyalım. Yarın da artık bir şeyler yaparız. Yağmur geçecek mi? Tamamdır, geçti. Bakalım. Zombiler doğmamış galiba. Doğsalardı şu an <laughs> herhalde ölmüştük. Biz biraz havuç yiyelim. Çünkü acıkmışız. İki tane doğru herhalde olmuştur. Ay domuz! Domuz! Domuz, sen bunu yiyor musun ki? Ha, yiyor. Bir dakika, seni nasıl evcilleştirebilirim? Sana eğer lazım. Bir dakika. Neyse artık ya, hayvanları daha fazla almayalım. Zaten iki tane hayvanımız var. Köpeğin adını da diğer bölümde düşünürüz arkadaşlar. Daha şu an 10 dakika olmuş. Biz bir madenlere gidelim arkadaşlar şimdi. Bir kazma yapalım. <laughs> Domuz kaçıyor. Arkadaşlar neydi? Ben artık elmas kılıç yapacağım arkadaşlar. Çünkü madene gideceğiz. Yapmamız gereken bir şey. Ben o yüzden elmas kılıcı yaptım arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi. Biraz da ekmek yapacağım. Ondan sonra da zaten madene gideceğiz. Bir tane de bundan yaptım mı? Tamamdır. Setimiz yok ama yapacak bir şeyimiz de yok. Ben köpekle kediyi ben burada bırakıyorum. Çünkü onlara bir şey olmasını hiç istemiyorum. Böyle gidelim arkadaşlar. Bir tane maden diyorum, maden bulursak artık. Maden mi burası? İnşallah gider diyorum ve atladım arkadaşlar. Ve gitmiyormuş <laughs> arkadaşlar galiba. Bir dakika. Ya şu sesleri duymaktan nefret ediyorum ya. Arkadaşlar madene gitmesek mi? Ben gitmeyeceğim ya. Şu sesleri duymaktan korkuyorum artık. Değişik değişik sesler geliyor.
Zaten önceki bölümde de öyle bir ses geldi. Ondan sonra da Creeper bizi patlatıyordu neredeyse. O yüzden ben hiç böyle yerlere gitmek istemiyorum arkadaşlar. Bu bölümümüz böyle olsun. Yarın da güzel bir videoya karşınızda olacağım arkadaşlar. Köpek de bulduk. Yani iyiyiz. Şu an durumumuz güzel. Ya da kapatmasak mı? Ben biraz kum alacağım arkadaşlar şuradan. Onları da pişireceğiz artık. Bir de taş arayacağız tabii. İkinci bölümde. Neyse. Ben taş arayacağım hem de kum alacağım buradan. Biraz kum alalım. Ondan sonra da yani oraya 4, oraya 4, oraya 4, 8 tane yok. 12 tane yeter bize. 12 tane kum lazım. Şu an kaç etti? Şunu da aldım. Bakalım. Oo, zaten bizim kumumuz var mı az bir şey. O zaman taş avına hemen başlayalım arkadaşlar. Şurayı hemen kazacağım böyle. Akşam olmadan artık taş bulmamız lazım. Şurayı bitirmek istiyorum. Evet, taş göründü. <laughs> Kara yerine taş göründü. Anlık bir ses duydum ben. Siz de duymuştursunuzdur belki. Evet, yine geldi. Boğulmuşun sesi galiba. Neyse, boğulmuş bize bir şey yapmaz herhalde. Ben 4 tane taş etti. 5, 6, 7, 8, 9. Tamamdır. 9 tane olmuş mu? 8 olmuş. Benim matematiğim yok galiba. Şunu da kırdık mı? 9 oldu arkadaşlar. Ben hemen buradan çıkayım. Çünkü boğulmuşun sesi geliyor. O bizi öldürebilir. Şu eve de gidelim hemen, yapalım camları. Ondan sonra da zaten bölümümüzü bitireceğiz. Yarın güzel bir videoyla karşınızda olacağım tekrardan dediğim gibi. Kediyi gördüm, korktum. Şurada hemen fırınımızı yapalım. TNT de yapabiliyoruz bu arada. TNT ile bazı şeyler yapabiliriz. Fırınımızı yaptık. Hemen şöyle koyalım. Yakacak bir şeyimiz, kapıyı atalım. <laughs> Böyle şeyler atacağız çünkü daha fazla dışarıya gitmek istemiyorum. Zaten bu yeter galiba. Yok, yetmez. Yeteceğinden hiç emin değilim.
Sopaları da atacağız. Bunları da atacağız. Tahta olan her şeyi atacağız. Kazmayı bile atabilirim. Şunları da at. Yalnız bunlar hızlı gidiyormuş. Bir tane belki yapabiliriz. Hatta yapamayacak galiba. Ben şunu da koyayım. Yaptı. Abi bu yetmeyecek galiba. Ben şuradan hemen birkaç tane odun alacağım. Yetmeyecek. Tamamdır arkadaşlar. Ben 8 tane odun daha topladım. Bu arada acıkmışız. Onları tavuk yiyeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü tavuk zehirleyebiliyor galiba. Şu kapıyı kapatalım. Hemen. 8 tane odunu direkt attım mı zaten? Galiba oluyor. Tamamdır arkadaşlar. Ben evi işini hallettim. Zaten akşam da oluyor arkadaşlar. Biz yavaş yavaş videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Daha çok böyle Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız değil. Çünkü illaki gelecek, 15 bölüm dedik ve söz de verdik. Yani abone olup like atarsanız çok mutlu edersiniz arkadaşlar benim. Güle güle ve bay bay.